Kendilerini sosyal medya fenomeni olarak tanıtan Kıvanç Talu'yla Beril Talu yaklaşık yüz elli milyonluk bir vurgun yapıp yurt dışına kaçmışlardı. Türkiye'ye dönünce Sabiha Gökçen Havalimanı'nda Gürcistan'a kaçmaya çalışırken gözaltına alınmıştı Talu çifti. Çıkarıldıkları mahkeme tarafından tutuklandılar.
yüz elli milyon liralık vurgun yapıp yurt dışına kaçan Talu çifti tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Neler söyleyeceksiniz Kıvanç Bey?
Var Böyle Tipler kanalıyla bilinen sosyal medya fenomeni Kıvanç Talu ve eşi Beril Talu yaklaşık yüz elli milyonluk vurgun yapıp yurt dışına kaçmıştı. Türkiye'ye dönen Talu çifti şikayetler üzerine havalimanında yakalandı. Anadolu Adliyesi'ndeki savcıya ifade veren Kıvanç Talu ve eşi Beril Talu çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı.
Yakınlarınızı dolandırdığınız söyleniyor.
Suçlamaları kabul etmeyen Talu çiftinin biz onlardan borç aldık, onlar tefecilik yaptı dedikleri öğrenildi.
Ve şu anda da adliyeye sevk ediliyorlar.
Talu çiftinin arkadaşlarını, kuaförlerini ve hatta yanlarında çalışan şoförlerini bile dolandırdıkları iddia edildi.